Merhabalar. Değişik şeyleri tatmayı seviyorum. Bugün de taze yaban mersini, yani meyvesini tadacağız. Şu kapta filede 12,5'a almıştım. Şimdi burada yaban mersini var. Yıkadım. Ondan çıkarıp buna koydum. Burada da kurusu var. Kuru yemiş olarak. Bu renkten bu renge nasıl dönüyor onu anlamış değilim. Şimdi bunu bir tadalım. Görünüş olarak üzüme çok benziyor. Siyah üzüm. Isırdığımda da aynı üzümün içi gibi çekirdekleri de var. Tadı da yine üzüm. Fakat böyle değişik, hoş bir aroması var, kokusu var. Çok az da ekşiliği var. Onun haricinde büyük bir özelliği yok. Ama pastalarda, cheesecake'lerde çok güzel oluyor. Tadı mükemmel oluyor. Bir tane de kurusunu deneyelim. Biraz daha tatlı bu. Bir tane daha bakayım. Şuradaki ayrıntısı zaten. Yaşı ile aynı olduğu belli. Böyle meyvesi aslında çerez gibi. Böyle at at ağzına. Çok şey yapmıyor. Baymıyor. Üzüm ya bildiğiniz. Bu birazcık daha sertti. Olmamış. Olmuş da. Biraz daha ekşimtırak. Yaban mersinini de böylelikle tanımış olduk. Videomu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.